Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Kadı İyaz Hazretlerinin Şifa isimli eş-Şifa bi Tarifi Hukukil Mustafa isimli muhteşem eserini beraberce okuyup anlamaya çalışacağız. Mevla Teala bu eseri okumayı bizlere nasip ettiği gibi anlamayı ve yaşayabilmeyi de nasip eylesin. Kadı İyaz kendisi kendisini anlatıyor kitabın giriş kısmında. Ama besmele çektikten sonra Kadı İyaz'ın önemli bir işlemi var. Yani kitaba her müellif başladığı kitaba kitabının hangi konuda olduğunu vurgulayan bir cümleyle başlar. Arap dilinde, fıkıhta ve diğerlerinde onunla ilgili önemli bir cümle ortaya koyar. Kadı İyaz da kitabına başlarken önce besmele çekiyor. Bismillahirrahmanirrahim cümlesini kullanıyor. Arkasından kitabın neyi anlatacağını vurgulamak üzere Allahümme salli ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellim diyor. Yani bize salatü selam cümlesiyle başlıyor. Besmele'den sonra salatü selam cümlesini getiriyor ve şunu söylüyor. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a dair konuşmalar yapacağım. Onun adına konuşmaya başlayacağım yerde ilk cümle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmektir diyor. Aslında bizim geleneğimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirme alışkanlığı ve edebi çok yüksektir. Ama bunu bir kitapta görmek ayrı bir mutluluk veriyor insana. Kadı İyaz da bu şekilde bu konuda gerçekten çok yetkili, ehliyetli olan birisi. Onun doğum yeri Septe. Yani kendisi bugün Fas'ın sınır, Fas bölgesinin, yani Fas devletinin uç kısmında kalan İspanyollara, İspanyollara ait, yani Kuzey Afrika'daki bir kara parçasında doğmuş. Ama şu an için o bölge İspanyolların kontrolünde olan bir bölge. İspanyolların kontrolünde olan bu bölgede seksen bin civarında insan yaşıyor. on sekiz kilometre karelik bir alan. Bu mekanda yaşayan insanların elli binden elli bin küsürü Hristiyan, yaklaşık on dört bin civarında, on sekiz, pardon, on sekiz bin civarında Müslüman, geri kalanların içinde işte Hindusu var, şusu var, busu var. Böyle geniş bir dünya. Tabi o bölgenin Müslümanlara ait bir bölge olduğunu orada yerleşik olan Müslümanlar ifade etmiş oluyor. Fas o bölgeyi geri almak için uğraşıyor. Kendisi bu bölgede doğduğu için isminden bahsedilirken kökeni itibariyle Yahsubi, Yemen kabilelerinden olan bir bölge. Doğum yeri itibariyle Septeli, vefatı itibariyle de Merakeşli olduğu için Merakeş'te vefat etmiş. Her üç isim de kendisi için kullanılıyor. Ama İslam ümmeti arasında onun şöhreti kadılığı ile değil, çok iyi bir Maliki hukukçusu, Maliki mezhebinde çok önemli bir hukukçu olmasına rağmen hukukçuluğu ile değil, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatan bu kitabı ile şöhret bulmuştur. Yani bir insan kimin hizmetinde olursa o hizmetinde olduğu kişinin gücüyle o insan değer kazanıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkında bu eseri yazmasaydı, geri kalan kitapları Kadı İyaz'ı bu toplumda, bütün İslam coğrafyasında bu kadar sevilir hale getiremezdi. O da bunu Allah'ın bir lütfu olarak kaleme almış. Sonra işte böyle güzel bir şekilde ümmetin okuduğu kitap haline gelmiş. Sözüne başlarken şöyle diyor. Kâlel fakih el kâdi el imam el hafiz Ebu'l Fazl Abbas bin Musa bin İyaz el Yahsubi. Şöyle bir vurgu var. Fakih olduğunu vurgulayarak kadılığına gidiyorlar. Yani iyi bir İslam hukukçusu olduğunu bize anlatıyorlar. Hadis sahasında çok güçlü birisi olduğu için hafız diyorlar. Normalde bizim günlük hayatımızda birine hafız dediğimiz zaman o Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş olan kişi anlaşılır. Ona biz hafız denildiğinde, bana hafız dediğinizde ben Kur'an-ı Kerim'i ezberledim, siz bu manayı kastediyorsunuz demektir. Ama geçmiş dönem kaynaklarda ve ulemada, İslam alimlerine hafız denildiği an o kişinin hadis sahasında çok yetkili ve çok yüksek seviyede hadis bildiği bu cümleyle kastedilmiş olur, bu kelimeyle. Evet, bu zat sözüne başlarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiğimiz ölçüde, Kur'an-ı Kerim'in bize öğrettiği ölçüde elhamdü ifadesiyle başlıyor. Biz de bütün hayatımızın her yerinde bu ifadeyi kullanma gayreti içinde olacağız inşallah. Elhamdülillahi, Hamd Allah'a aittir. Her yönüyle, bütünüyle. Öyle Allahu Zülcelal ki el müteferridi bismihil esma. Yüce olan ismiyle her daim varlıkların hiçbirine muhtaç olmadan tek başına kainatı yaratan Allah'tır o. Allah Celle Celaluhu'nun sıfatını kitaba girerken bir inanç bilgisiyle bizi buluşturmaya çalışıyor. Öyle Allah ki el muhtassi bil mulkil a'lel ahma. Kainatta var olan bütün mülklerin kendisine sahip olduğu Allah'a aittir hamd. Yani insanoğlu bir iş başarır, orada övülmek ister. Yani insan takdir edilmekten hoşlanır. İnsanın elindeki güç nedir ki yani? Bütün dünyayı toplasak, ben böyle bir sefer hacdan dönerken böyle uçaktan aşağı doğru bakıyorum rahat bir şekilde. Bakarken aşağıda bir şeyler görünüyor ama sadece şey var, karartı var. Şimdi insan o kadar büyük alanın içinde koca bir yere sahip olduğunu zannediyor. Bir köy onun olsa ne olur? Bir şehir onun olsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bütün bu cümlenin asıl vurgusu şu, bu kitabı okuyan kişiye diyor ki başta kitabın kendisini okuyana ve dinleyenlere, mülkünüzün varlığının bir değeri olduğunu zannetmeyin. Mülkün sahibi Allah. Yani bütün hedef insanı bir edep ve bir tevazu içinde bir yere doğru davet etmek. Allah öyledir ki ellezî leyse dûnehu munteha. Nihayeti olmayan tek odur. Her ömür biter. Her hayat nihayete erer. Her mutluluk, her keder bir şekilde sona erer. Ama Allah için hiçbir surette nihayet yoktur. Bu aslında tabii şey var ya hani Allah ezelidir, ebedidir. Sıfatları öğreniyoruz ya şeyde, çocukluk günlerimizde sıfatı zatiye ve sıfatı subutiye dediğimiz işte Allah için var olan sıfatlar, vücut, kıdem, baka, vahdaniyet gibi, hani Allah vardır, Allah bakidir, Allah tektir cümleleri, onları böyle cümle arasında tatlı bir şekilde dinleyene aktarmaya çalışıyor. Çünkü bu sadece hocalar tarafından okunan bir kitap değil, cemaate kürsülerde yıllarca okunmuş, asırlarca okunmuş. Yani bu mübareğin vefat etmediği, vefat etmesinden önce, yani bu dört, dört, beş yüz kırklarda filan kitabı kaleme almış, beş yüz otuzlarda filan. O tarihlerden sonra bütün İslam dünyası bu kitabı okumuş. Onlara aynı zamanda bu ruhu da vermeye çalışıyor. Evet. وَلَا وَرَاءَهُ merma. Allah'tan öte gidecek bir yer yok.
O öyle yücedir ki ondan öte hiçbir kimsenin ulaşabileceği, gidebileceği, nihayete erebileceği bir mekan ve bir maksat yoktur. Yani insanın hedefleyip de ulaşması gereken nihai hedef Allah'tır. Tasavvufta onun için çok önemli bir cümle vardır. Hemen hemen Arapçasını herkes bilir. O cümle nedir? İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi. Ey Rabbim, benim mat- maksudum sensin. Rızan da benim matlubumdur. Yani daha kolay olarak söylersek zihin açısından, ey Allah'ım, benim ulaşmak istediğim hedef sensin, kavuşmak istediğim rıza da senin rızandır. İnsan bununla oluyor. Bunun ötesinde bir şey yok. Yani Allah'a ulaşmak, tasavvuftaki tabirler içinde Allah'a gitmek, Allah'a erişmek, Allah'ta kalmak, Allah'ta yok olmak Celle Celaluhu. Şimdi bu vasıfları kazandığı zaman insan bu hayatın içindeki işleri sadece şeklen yapar hale gelir. Bütün hedef ne? İnsanı Allah ile buluşturmak, hayattan koparmak değil. Hayatı yaşayacak ama Allah ile buluşmuş vaziyette yaşayacak. Buna belki olumsuz bir örnek olarak şunu söyleyebiliriz. Allah muhafaza, bir insanın çok ızdırap içinde olan bir çocuğu olsa, yani doktorlar artık ona diyorlar ki senin çocuğun bu hastalıkla ölür diyorlar. O insan son derece üzgün, kederli, böyle bir durumu var. Şimdi çocuğu hastanede yatarken, çocuk o durumdayken bu insan hayatın içine girdiğinde hangi işi yaparsa yapsın, bu insanın zihin dünyasında sadece çocuğu vardır. Belki alırken, belki satarken, düğüne gitse, cenazeye gitse, otursa, yese, kalksa her noktada bu insanın meselesi o çocuğudur. Ne oldu? Derdiyle bütünleşti. Hani diyor ya, derdimle hemdert oldum diyor. Yani karşısındaki için diyor, affedersiniz. Derdiyle hemdert oldum. Bir insanın derdiyle dertlenebilmek. Burada da vurgulanmak istenen Allah ile bütünleşebilmek. Peki bunu neyle çözecek insan? Hayatın içine girdiğinde Allah ile bütünleşebilmek demek bir insanın hayattan kopması mı? Hayır. Yaptığı işleri Allah'ın rızasını gözeterek yaparsa o kişi Allah ile bütünleşmiştir. Buna fena fillah deniyor. Allah'ta yok olmak. Kardeşim bu haram, ben bunu yapmam. Allah buna izin vermiyor diye bir cümleyi kurabiliyorsa o Allah ile bütünleşmiştir. Neden? Çünkü yaptığı işin, attığı her adımın Allah'ın rızasını gözeterek atıldığını gösteriyor bize o. Burası bizim açımızdan çok önemli bir nokta.
Evet. Zaten insan bir ömür buraya erişebilmek için uğraşır. Bütün tasavvufi hayatın insana kazandırmak istediği özelliğin zirvesi budur. Evet. Allah-u Zülcelal'in sıfatlarını bize tekrar anlatıyor. Diyor ki "Ez-zahiru yakinen la tahayyülen ve vehman." Allah bizim kesin olarak kesin olarak hayatın içinde hissettiğimiz bir varlıktır. Böyle zahirdir. Hani baktığımızda Allah'ı görmeyiz ama onun varlığını gösteren işaretleri vardır bizim önümüzde. Yani insan duruyor. Bu olur muydu? Olmaz. Demek ki Allah birinin duasıyla bize bunu nasip etti diyoruz. Bir vehim yok burada yani. Allah ya buralar, bunlar hayal görüyor. Allah diyorlar ama haşa böyle bir şey yok değil. Her an hayatımızın içinde onu bize Mevla kendisini hissettiriyor. Evet. Ama el batini takaddumen la udma. İnsan hani böyle bir şeyi görmek istediğinde baksa orada gizli. Yani insanın önüne çıkma noktasında gizli ama yok değil. Gizli ama yok değil. Şimdi baktığımızda göremiyoruz. Fakat varlığını hissediyoruz. Her an. Ben tabii biraz belki cenazelere fazla giden birisiyim. Bizim akrabamızdan bir abla vefat edecek. Yani bayağı bir sıkıntısı var. Artık herkes ondan ümidi kesmiş. Ben de o sene hacca gideceğim. Anacığım rahmetliye demiş ki, Masum demiş hacca gidecek. Bir beni gelse görse de öyle gitse demiş. Neyse tabii bizim çocukluğumuzu biliyor. Bizim çocukken hizmetimizi de yapmış bir ablamız. Gittim ziyaretine. Çok gönüllü bir derviş bir hanımefendi. Ben biraz tabii geç gittiğim için herhalde o arada hanımefendinin bilinci kapanmış. Ama böyle gittim, gırtlağı şöyle çalışıyor böyle. Böyle sanki burada bir şey var. Hançeresinde testere sanki böyle gidiyor geliyor gibi. Neyse içeriye girdim, selam verdim, oturdum. Bir Yasin-i Şerif okudum ona. Arkasından şöyle gözleri bana bir döndü. Daha ben ona yani Yasin'i böyle bağırarak falan okumadım yani. Çünkü insan çok hastaysa yanında yüksek sesle okursanız insan acaba benim ölümümü hazırlamaya çalışıyor diye evham yapar. Ben böyle mırıldanarak kendim duyacağım şekilde okudum. Şöyle bir döndü bana, baktı birazcık böyle. Gözlerini böyle iki üç defa açtı kapattı, hafif tebessüm etti. Ondan sonra yine kendi dünyasına döndü. Şimdi ben onu görünce şöyle bir durdum. İnsan burada kiminle?
Burada kiminle? Her şey duruyor çünkü. Orada Allah'ın varlığını hissediyor insan ama görmüyor. Onu yakinen hissediyor. O o kadar net ortaya koyuyor ki kendini. Ama işte insanın hayatı öyle aktığında daha kolay onu kavraması. Hayatın sağlıklı günlerinde bunun kıymetini bilmek lazım. Hazret bir ayeti kerime getiriyor bize ve Allah-u Zülcelal'in kainatı kuşatıcılığını anlatmak için vesi'a külle şeyin rahmeten ve ilma. Buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede Allah rahmetiyle ve bilgisiyle kainatta var olan her şeyi kuşatmıştır. Rahmetin önce zikredilmesi çok önemli. Yani Allah Celle Celaluhu bilgisiyle ve rahmetiyle değil de rahmetiyle ve bilgisiyle kainatta var olan her şeyi kuşatmıştır. Sözü bizim erdiğimiz merhameti bana anlatıyor. Yoksa biz bu kadar eksiğiyle, noksanıyla Allah'ın lütfuna erme imkanına sahip değiliz. Ama rahmet bizim bütün problemlerimizi ortadan kaldırmış oluyor. Evet. Mevla Teala öyle bir yaratıcımızdır ki ve esbeğa ala evliyaihi ni'amen humma. Dostlarına öyle muhteşem nimetler sunmuştur ki böyle aklınıza gelebilecek bütün nimetleri ikram etmiştir. Allah-u Zülcelal'in özelliğini anlatıyor bize yine. Yani burada ne var? Allah Celle Celaluhu verendir. Rezzak diyoruz ya, Rezzak-ı alem. O rezzak sıfatı, Allah'ın rızık verme sıfatının altında her şey var. Sağlık bununla alakalı, servet bununla alakalı, evlat bununla alakalı, arkadaş bununla alakalı, vatan bununla alakalı. Başka ne geliyorsa bilgi, akıl hepsi, hastalık da bir yerde onunla alakalı. Ama hepsini veren Allah Celle Celaluhu. Yine Allah Celle Celaluhu'nun bizim zihnimizde nasıl oturması gerektiğini anlatmaya devam ediyor. Bu cümlelerle ki son olarak bunu söyleyince artık zihnimize şu yerleşiyor. Ya Rabbi, senin rahmetinin her şeyin üstünde olduğunu anladık. Senin rahmetin. Çünkü Mevla Teala kuluna rahmetiyle muamele ettiği için kul ne kadar azarsa azsın tövbe etmeye fırsatı var. Allah Celle Celaluhu onu onun önüne bırakıyor.
Şimdi tabi artık yeni bir bahise geçiyor ve diyor ki ve ba'ate fihim rasulen min enfusihim enfesehum araben ve ucma. İster Arap olsun, ister Arap'ın dışındaki milletlerden olsun, insanlar arasından en güzelini insanlara peygamber olarak gönderdi. İnsanlar arasından en güzelini. Buradaki tabir tabi enteresan. Nefis tabiri biliyorsunuz insanın nefsini anlatır hani ama aynı zamanda bunda bir güzellik vardır. Aynı zamanda da insanların birbirine yaklaşabilme fırsatı veren bir tabir vardır orada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlar arasından gönderilmesinin bir bereket olduğunu vurgulamaya çalışıyor. Ve ezkâhum muhteden ve zumma. Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bu toplum içinde en temiz kişi olarak gönderdi. Bu temizlikten kastettiğimiz ezka, yani en temiz tabiri şunun için kullanılıyor. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sorduklarında şöyle bir cümle söylüyor. Ben geldiği nesilde, soyda, sopta hiçbir zina mahsulü doğumun olmadığı bir ailenin evladıyım. Hiçbir zina mahsulü evladın olmadığı bir soydan geliyorum. Yani şunu vurguluyor Aleyhisselatü Vesselam. Bazı nesiller arasında yani zina mahsulü doğan çocuklar olabilir. Allah'ın izin vermediği yanlış işi yapan birilerinin netice itibariyle doğan çocukları olabilir. Ama diyor benim soyumda ne babam ne dedem ne de dedemden İsmail Aleyhisselam'a kadar giden çizgide arada nikahsız hiçbir birleşme olmamıştır. Bunu vurguluyor. Onun için bu burada bu ezka tabirini getiriyor. Bu çok önemli bir şey. Yani bir insanın, mesela bizim bir hocamız vardı, şimdi Mahmut da hatırlayacak, mekanı cennet olsun. Celal Böruhan diye bir hocamız vardı. Böyle doğulu, çok güzel Türkçe konuşur ama. Çok iyi fıkıh bilir. Ders okutmaya gelir. Bekar, çok candan birisi. Böyle ders okuyoruz. Bu cümlenin ne kadar değerli olduğunu anlatmak için bu konuyu aktarmak istiyorum. Ders okuyoruz, usulü fıkıh okuyoruz. Yani İslam hukuku metodolojisi dersimiz. Şimdi bir yer geldi. Ee, İslam'da bir muamele, şeriatın belirlediği bir muamele yapılmadan bir iş yapılmışsa bu muamele geçerli midir, değil midir meselemiz.
Şimdi konu şu, zinadan doğan bir çocuk için ne gerekir? İslam nasıl bakar hadiseye? İmam Ebu Hanife'nin dışındaki bütün mezhep büyükleri, bütün İslam hukukçuları zinadan doğan çocuğun nesebinin sabit olmadığını söylüyorlar. Bir çocuk eğer zina yoluyla dünyaya gelmişse, nikahsız bir birleşmeden gelmişse bunun nesebi yoktur diyorlar. Bir tek Ebu Hanife diyor ki çocuğun suçu yok, nesebi sabittir, konuyu kapatıyor. Böyle ders okuyoruz. Hocanın dünyası çok çalkantılıydı böyle. Hoca elindeki kitabı fırlattı. Hatırlıyorsun. Hoca kitabı fırlattı. Gözleri yaşardı. Fakih bu dedi ya. Çünkü çocuğun suçu yok. Fakih bu. Yani Ebu Hanife'nin fakihliği zaten tartışılmaz ama o güne kadar dünya hukukunda böyle bir şey yok. Hiç kimse kabul etmiyor bunu. Ama Ebu Hanife'nin bu sözü her şeyi bitiriyor. Onun için bu tabiri burada özellikle kullanıyor Hazret. Evet, ve ercahuhum aklen ve hilme, akıl ve ahlak bakımından da insanların en mükemmeli olarak onu bize sundu. Ve evferuhum ilmen ve fehma, anlayış, bilgi ve anlayış bakımından da insanların en zengin olanı olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bizlere sundu. Allah Celle Celaluhu buraya kadar olan kısmı anlamayı önce bana, sonra size hep birlikte de yaşayabilmeyi nasip eylesin. El Fatiha.
Allah razı olsun.